Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Redmi Note on üç Pro telefon var. Bunun kurulumunu yapacağız. Sıfırdan kurulumu. Onun nasıl yapılacağını göstereceğim size. Telefonumuzu şöyle açtık. İlerle diyoruz. Türkçeyi seçip ilerle diyoruz. Türkiye'yi seçiyoruz. İlerliyoruz. Daha sonra kullanıcı sözleşmesini kabul edip tekrar ilerle diyoruz. Bu adımı atlayabiliriz. İlerle diyoruz. Atla diyoruz tekrardan. Daha sonra aşağı inip kabul ediyoruz Google'yi. Daha sonra tekrar atla diyoruz. İlerle diyoruz. Bunu reddediyoruz. İlerle diyoruz. Tekrar ilerle. İlerle diyoruz. Şimdi telefonumuz açılıyor. Kurulumumuz tamamlanıyor. Şöyle Redmi Note on üç Pro on iki RAM beş yüz on iki gigabayt.